Bakalım evet Amir Bey iş sende Güzelce şey bakalım Yıllar sonra buldum seni kaybedemem Yürüme. Canımdasın kanımdasın ele veremem Senin için yaşıyorum sensiz gülemem Çık gel artık canım yârim Yangınlardayım yangınlardayım sen orada, bense burada Zindanlardayım, zindanlardayım Alev alev yanıyorum Yangınlardayım Mutluluğum sende kaldı İşyanlardayım Rabbim seni bana verdi Aldılar seni benden ne diye Aldılar seni benden ne diye ne diye evet. Tutamadım ki Aldılar ellerimden ellerini Engel olamadım ki Çektiler gözlerimden gözlerini Neden? soramadım ki Günahım suçum neydi Masum eller Allah Gözlerimden alim hiç gitmedi